Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şey e, Turboprop e, ha, üstte yazıyor zaten Turboprop Flight Simulator. Onu oynayacağız. E, play diyelim. Free flight diyelim. Bakın arkadaşlar, böyle te- telefonunuzu aşağı indirirseniz böyle oluyor. İşte telefonu böyle yaparsınız. İşte sağa dönüyor, sola dönüyor. İşte keyifli. Ben ben bu arada böyle bir şey fark ettim. Autopilot'a tıklıyorsun ya. Autopilot ya. Heh. Böyle uzak bir yer, yerlere gidiyor arkadaşlar hani. Allah uzak bir yerlere gidiyor da pilot şey yapalım. Heh. Oh iyi. Bak böyle autopilot dersek ne olur lan? Ne yok. E, pilot diyelim.
Six, three, four, oh.
Lan. Lan. Arkadaşlar bazenleri böyle şey e, kolu yukarı çektiğinizde, işte telefonu yukarı çektiğinizde şey oluyor. Böyle e, ne diyeyim heh. Böyle şey oluyor. E, hani şey fazla çektiğinizde şey oluyor böyle. Hani bazenleri şey olabiliyor. Bazenleri kolu yukarı çekince e, bazenleri oyun bozulabiliyor. Bende böyle problemler oluyor işte. Bir de pistte iniş yapın. Pistte iniş yapıyorum ya. Bir iniş yapayım. Motorlar durdu, tamam mı? Motorlar durdu. Bak motorlar durdu.
Five hundred, four hundred, three hundred, two hundred, one hundred,
İniş yapayım. Bak. Bak kesin durmayacak. Bak pistin sonunda hiç durmayacak.
fifty, forty, thirty, twenty.
Size söyleyeyim. Heh.
Systems damage.
Neyse böyle oluyor işte, çok garip. Neyse. Vallahi burada fazla fazla pistler varmış. Üç tane bir pist gördüm burada. Bakın size göstereceğim. <clears throat> Şunu gör. Şunu zaten gördük. Vallahi bu pistte bir iniş yapak mı lan? İniş yapayım diyorum da şey işte. Ya da yok, şunu yapak.
Yani şunu. Bunu aşağı.
Terrain. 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 Pull up.
Nasıl çıkıyordu lan? Bir dakika. Heh, böyle. Aç bak. Bakın hiç hareket ettirtmiyorum abi. Bakın adam akıllı gidiyor. Çok garip değil mi? Bakın size bir şey göstereceğim. Böyle iyice yukarı. İyice kolu yukarı. Allah Allah, bu niye kolu yukarıya çekmiyor? Bak bak kolu
Terrain. Pull up.
Acaba pilotlarda böyle şey oluyor mu? Pilotlarda. Hani bu yüzden kaza yapıyorlardır.
Bank angle. Bank angle.
Bank angle şeydir.
Bank angle.
E, yatış, yatış uçuş.
Bank stall. Stall.
Uçuş yani. Uçuş.
Stall.
Bak bak stall diyor, stall stall. Kargo yeri mi lan bura? Bura ne? Lan bura nere? Lan sıkıştı. Lan. Lan oyun gitti. Aa. Ya abi bir daha yapıyorum ya. Hile ya. Neyse. Yukarı çek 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 çek. Sen stall olursun abicim. Seni bir bank angle yapalım. Seni bir bank angle yapak.
Bank angle. Bank angle. Bank angle.
Bank angle. Stall.
Let's go.
Stall.
Uçağın patlayışını göstereceğim size. Allah Allah, bu kapı neden açılmıyor? Aç lan. Lan yere çekiliyor. Bakın. Uçak. Uçak kafayı yedi. Harbi diyorum, uçak kafayı yedi. Neyse neyse, bu sefer başka bir şey yapalım.
Terrain. Terrain.
Şaka gibi abi. Heh. Yaptık.
Terrain.
Lan kol yukarı yukarı. Kol yukarı. Heh. Lan bank angle ne oluyor? Hani bank angle derken yanlış anlamayın da. Tuş uçursun. Uçursun hemen. En adam akıllı kazalardan. Ve lan yapamadık bu. Şu
Terrain.
ha?
Pull up. Warning. Systems damaged.
Aha, bundan çıkmak imkansız. Vallahi bundan çıkmak imkansız. Valla oyunda e, pilot öl, öldü diye bir şey olsaydı garip olurdu. Şu kanada bak la. Kanadın içi bile şeymiş. Bu bize ne kadar Niye? Hadi bu sefer, bu sefer böyle stall yapalım. Yok yok, stall değil ya. Böyle iniş yapalım. Çok garip bir iniş yapalım. Heh, şimdi oldu.
Five hundred, four hundred.
Matematikten sonra benim Meksikalı kafe, kafam. Oğlum pist arkada lan arkada. beş yüz, dört yüz diyorsun, diyorsun da pist arkada.
Stall. Stall.
Stop.
Stall. Stall.
Aa, öleceğiz öleceğiz.
Systems damaged.
Allah seni. Biraz daha yüksek yerden yapacağız. Neyse. Hayır böyle değil evet. De kolu yukarıya çekemiyoruz Allah'ın aşkına ya. Kolu yukarı çekek, çekersek ne olur ya. Stol olacak stol. Acil çıkış kapısı mıdır mapısı mıdır ne? Aha. Şimdi uçağın içi stol stol diyordur.
Terrain. Pull up. Pull up.
Vallahi bir şey. Vallahi bir şey değil mi şu? Şu şey var ya, şu havalimanı var ya, şu küçük havalimanı. Resmen benim havalimanım sizce, sizce ondan, ondan daha iyi değil mi? Vallahi bence iyi. Bir şey değil mi şey? Benim havalimanım bundan bile daha iyi.
Terrain. Warning. Terrain. Warning. Warning. Pull systems damaged.
Tekerle, vallahi tekerleği açıyorsun ya. Arkadaşlar tekerleği açıyorsun ya. Böyle şey oluyor. Tekerleği açıyorsun da iniş yapamıyorsun. Hani hani neden o zaman pist yaptın? Neden öyle bir pist yaptın? Böyle drift yapayım derken uçağın ters tarafı böyle şey oluyor işte. Kaza yapıyor. Fed, FedEx olayını yapıyor işte. Kaptan.
Three hundred, two hundred, one hundred twenty.
Terrain. Warning. Pull up.
Systems damaged.
Allah Allah.
Systems damaged.
Lan tekerlekler nasıl gidebiliyor daha? Daha gerçek hayatta şey oluyor. Daha zor, zar zor çıkıyor.
Five hundred, four hundred,
beş yüz, dört yüz, üç yüz diyor.
five hundred, four hundred,
Valla ben yüz, iki yüz onun gibi şey videosunu yapmıştım.
three hundred, two hundred, one hundred, fifteen, twenty, ten.
Terrain. Full up.
Valla benim merakım da şu uçaklar ha. Şu uçaklar nasıl uçabiliyor? Hani bir de kargo uçağı de
Systems damaged.
o değil de şey, uçaklar nasıl böyle pervaneli pervaneli bile nasıl uçabiliyor? Bir de kargo uçağı bir de. Vallahi çok ilginç. Kargo uçağı bir de.
Terrain.
Aha, bak kolu yeminlikle yukarı çekiyorum.
Full up.
Olmuyor ha. Bir dakika. Autopilot yapın onu. Autopilot yapın.
Terrain. Warning.
Lan kim kontrol ediliyor, ediyor onu? Allah Allah. Kim kontrol ediyor onu? Lotter. Lotter. Lotter ne lan? Oğlum. Oğlum kaza mı yapıyor? Ne oluyor lan? Loiter ne demek lan? Loiter. Neyse videodan sonra araştırırım da. Bir dakika, motorları durdurak. Motorları durduracağım. Efsane bir şey olacak he. Bir şey değil mi kardeşim? Burada neden şey yok? Burada neden bir kargo yok? Bir... Açılsana. Lan. Uçak suda. Aha bakın bakın bakın. Suya düşecek. Bakın. Suda cabulup yapar. E tabi o kadar yüksekten düşerken de kırılabilir.
Bakın. Bakın böyle yapıyorum, bank angle diyor. Ha. Bank angle.
Bank angle.
Ha bakın. Bank angle diyor. Bank angle diyor yani. Yatış usulü. O değil de kuleye çarpsak mı? Hayır yok, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu hiç de değil. Heh, dönme kardeşim benim. Heh, dön. Buraya şey yapacağız.
Terrain. Terrain.
Tren tren diyor. Sonra da kolu böyle yukarı çekiyor. Ama bilerek yere gidiyor. Şansa bak. Valla şu kol, kol mu kontrolleniyor bilmiyorum ki. Aha tamam. Noktamızı bulduk. Noktamızı bulduk. Noktamızı bulduk. Ya. Üf, Allah senin Allah seni ne yapmasın ya.
Bank angle.
İnsan insanı sinirlendiriyorlar ya.
Bank angle.
Uçak geliyor, uçak geliyor. Ağzınızı açın, uçak geliyor.
Sink rate. Sink rate.
Sanki
Sink speed warning. Sink rate. Terrain. Speed pull up. Speed.
lan bak, kolu yukarı çekiyorum. Bir de eski uçak ya, bir de böyle şey gibi görünüyor ya, böyle garip kargo uçağı gibi görünüyor ya.
Bank angle.
Banking. Heh, pilot. O değil de şey. Neden kafamı sağa çevirince sağa dönmüyor? Heh. Öyle yap. Önceden ben bu oyunu hiç tuşlarını, ayarlarını, mayarlarını bırak. Hiçbir şey bilmiyordum lan bu oyunda. Hani yüklemiştim zaten.
Kuleye çarpacağız ve bitecek arkadaşlar. Kule burada. Kulemiz burada şu an. Pilot da havaya uçacak. Bak ben bırakırsam şey olur. Kuleye çarpmaz. He? Bak bak uçak bile hızlandı, görüyor musunuz? Bakın görüyor musunuz?
Warning. Warning.
Bakın.
Damage.
Heh. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz böyleydi. Baya baya uzun videolar çekmiyordum. Ve gerçekten uzun video çekmiyordum.
Terrain.
Çareni boş verin. Gerçekten uzun zamandır bir e, video çekmiyordum. Bu yüzden ben de bir tane uçak videosu çekeyim madem o kadar uçak diyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.